Aren T V'den hepinize merhabalar. Günün öne çıkan dört gelişmesini sizlere aktaracağım değerli dostlar. Gelişmelerimizin ana başlıkları şu şekilde. Gazeteci Hüsnü Mahalli S D G bağımsızlığını ilan eder ve İsrail bunu tanır diyerek ortalık çok daha fazla karışacak dedi. Hüsnü Mahalli'nin açıklamalarını sizlere aktardıktan sonra ikinci haberimiz de A K P'li Diyarbakır Milletvekili bugün sürpriz bir şekilde Leyla Zana'yı evinde ziyaret etti. O ayrıntılara beraber bakacağız. Üçüncü haberimiz de Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani e, Şam ziyaretinin ertelendiğini duyurdu ve bunun nedenlerini açıkladı. O ayrıntılara da baktıktan sonra son haberimiz de Tişrin Barajı'na saldırılar var ve Suriye Demokratik Güçleri üyeleri e, yaralı olanlar var. Bu bilgilere e, hep beraber bakacağız değerli dostlar. Şimdi ilk haberimizle başlayalım. İlk haberimiz dediğim gibi e, gazeteci Hüsnü Mahalli e, kapatılan Tele bir televizyon kanalının yerine kurulan Tele iki e, haber e, kanalına konuk oldu ve burada Suriye Demokratik Güçleri ve Şam'la ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Gazeteci Hüsnü Mahalli e, P Y D Y P G Şam hükümeti ile anlaşması için son gün çarşamba günü ya üç ay daha erteleyecekler, Amerika isterse tabii, ya da ipler kopacak, bu iş bitecek. Biterse Fırat'ın doğusunda P Y D Y P G bağımsızlığını ilan eder ve İsrail gelir onu tanır. İşler çok karışır ifadelerini kullanan Hüsnü Mahalli, Türkiye savaşa giremez. Çünkü orada Amerika ordusu var. Kimse kimseyi kandırmasın. Ansızın geliriz gideriz falan öyle yok. Gelemeyiz, hiçbir yere gidemeyiz. E, Tele birin sunucusu esprili bir şekilde havalar da soğuk e, diyerek Hüsnü Mahalli de evet havalar soğuk ve kimse kimseyi kandırmasın. E, orada Amerika var, öyle elini kolunu sallayarak oraya gidemezsiniz diyerek e, dikkat çeken açıklamalarda bulunmuş ve ben bunları sizlere aktarmak istedim değerli dostlar. Ve e, gel, e, geçelim ikinci haberimize. İkinci haberimiz de A K P'li e, Diyarbakır Milletvekili e, sürpriz bir şekilde Leyla Zana'ya ziyarette bulunmuş. Onun ayrıntılarına beraber bakalım. AK Parti e, Diyarbakır Milletvekili Suna Kepoğlu Ataman, e, Bursaspor taraftarlarının hakaret ve küfürlü tezahüratlarına maruz kalan Leyla Zana'ya danışma ziyaretinde bulundu. X hesabından kıymetli Leyla Zana'ya saygı ziyaretim, nazik misafirperverliği için teşekkürler paylaşımında bulunan Ataman, Zana'ya hiçbir hakaretin ve küfürün kabul edilemeyeceğini ve sahalarda barış, kardeşlik ve dostluk dilinin hakim olmasının e, temennisinde bulundu.
E, Suna Kepoğlu Ataman sosyal medya hesabında e, mesajını hem Kürtçe hem Türkçe olarak yayınladı ve e, aynen ifadeleri sizlere e, tekrar aktarmak istiyorum. Kıymetli Leyla Zana'ya saygı ziyaretim. Nazik misafirperverliği için teşekkürler. Serdanamın a bo e, brez bo Leyla Zana'ya heja. Jibo meyvandariya ve ya brez gelek spas ifadeleri yer alıyor. E, Suna Kepoğlu Ataman'ın sosyal medya hesabında da yaptığı açıklamada değerli dostlar. Evet değerli dostlar, e, bu ziyareti de böyle ayrıntılarını sizlere aktardıktan sonra şimdi sıradaki haberimiz e, günlerdir konuşuluyor. S D G Genel e, Komutanı Mazlum Kobani Şam'a gitti gitmedi. E, sonra S D G'den yalanlama git, e, geldi. E, Mazlum Kobani'nin Şam'a gitmediğini ve böyle bir durumun olmadığı belirtildi. E, yıl sonuna kadar bir ziyaret olacağı da S D G kaynakları ve S D G sözcüleri tarafından açıklanmıştı. Bu ziyaret olup olmayacağı merak konusuyken bugün Suriye Demokratik Güçlerinden bir açıklama geldi. Onun ayrıntılarına e, bakalım değerli dostlar. Ayrıntılarını sizlere aktarmak istiyorum. Demokratik Suriye Güçleri D S G Basın İrtibat Merkezi tarafından yapılan resmi açıklamada D S G Genel Komutanı Mazlum Abdi ile e, Kuzey ve Doğu Suriye heyetinin Suriye'nin başkenti Şam'a bugün yapacağı ziyaretin programında değişikliğe gidildiği ifade edildi. Söz konusu açıklamada ziyaretin iptal edilmediği, sadece teknik ve lojistik düzenlemeler nedeniyle ileri bir tarihe çekildiği vurgulandı. Erteleme kararının ardından taraflar arasındaki koordinasyonun sürdüğü ve her iki taraf için uygun olan yeni bir tarihin mutabakat yoluyla belirleneceği ifade edildi. D S G'nin açıklamasında bu ertelemenin diyalog sürecini etkilemediğinin altını çizerek bu erteleme ziyaretle bağlantılı lojistik ve teknik düzenlemeler çerçevesinde gerçekleş, e, gerçekleşmiştir. Açıklamada iletişim kanallarında veya belirlenen hedeflerde herhangi bir değişiklik söz konusu değildir ifadeleri de yer alıyor. Evet değerli dostlar, açıklama bu şekilde. Şimdi gelelim e, son haberimize. Son haberimiz de dediğim gibi değerli dostlar, son haberimiz Tişrin Barajı'nda Suriye Demokratik Güçleri güçlerine e, bir saldırı var. O saldırının ayrıntılarına hep beraber bakalım.
Şam hükümetine bağlı güçlerin bugün öğleden sonra Tişrin Barajı yakınlarında yerleşim alanlarını ağır silahlarla hedef aldığı bildirildi. Saldırıda üç Demokratik Suriye Güçleri savaşçısının yaralandığı belirtildi. Suriye Demokratik Güçlerinden yapılan açıklama ve yerel kaynaklardan edinilen bilgilere göre Şam hükümetine bağlı gruplar bugün saat on altı sularında Tişrin Barajı yerleşkesi çevresine yönelik topçu ve ağır silahlarla bir saldırı gerçekleştirdi. Konuya ilişkin yapılan açıklamada bombardıman sonucunda bölgede bulunan üç S D G savaşçısının yaralandığı kaydedildi. Açıklamada bugün saat on altı otuzda, on altıda Şam hükümetine bağlı gruplar Tişrin Barajı'ndaki yerleşim bölgesini topçu ve ağır silahlarla hedef aldı ve üç savaşçımız yaralandı ifadeleri yer aldı. Fırat Nehri üzerinde bulunan Tişrin Barajı stratejik konumuyla bölgedeki önemli enerji kaynaklarından biri olarak biliniyor. Saldırıya ilişkin Şam hükümeti kanadından henüz resmi bir açıklama da yapılmadığı bilgileri haberin detaylarında yer alıyor değerli dostlar. Evet değerli dostlar, haberlerimiz bu şekildeydi. Ee, günün öne çıkan bu gelişmelerini sizlerle paylaşmak istedim. Ee, özellikle ilk e, aktardığım haber, haber siteleri tarafından haberleştirilmemişti değerli dostlar. Ben e, videodan e, sizlere yazdığım kadar bu haberi e, yazdım ve sizlere aktardım. Hüsnü Mahalli'nin Tele iki'de yaptığı değerlendirme çarpıcıydı ve onu sizlerle paylaşmak istedim. Eksikler olmuştur. E, şimdiden hepinizden özür dileyerek yayınlarımızın öne çıkmasını sağlamak isterseniz de başta bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aren T V ile kalın.